Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Lite oynuyoruz arkadaşlar. Bir takılı kaldım. <clears throat> Onun için pardon. Arkadaşlar bugün full rush. Bu üçüncü video arkadaşlar. İkisinde birinci çektiğim videoda PUBG Lite videosunda üçüncü oldum. 11 kill ile üçüncü oldum. İkinci videoda da 14 kill 60 kişi birincilik. Bu arada mükemmel. Arkadaşlar full rush, hemen lootları keseceğim. Çatışmaya dalacağız. Öyle güzel oluyor. Of ne güzel. Uy. Of ya oyun ya. Ne? Ha tamam. 40'lık şarjör düşürdüm sandım lan. Şimdi ikinci airdrop'a. Bu arada videoyu ben başlattım arkadaşlar. Hı. Lan ölümsüz mü lan bu?
Muhammed sen de mi gideceksin?
Hayır.
Muhammed ben de.
Arkadaşlar bu videoluk buraya kadar. Öldüm. Her yerden saldırdılar ve pırt olduk. Hoşçakalın, bay bay. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.